Diyelim başlayalım. Evet. Ekran kaydını da aldıktan sonra şimdi sizin burada yapmanız gereken şeyleri ben yüzlerce defa söyledim zaten. Aramıza yeni katılanlar için de tekrardan tekrardan bahsediyorum. Şimdi demiş ki B T C yorum yapabilir misin? B T C'deyiz şu an, bilgin olsun. B T C'deyiz şu an. Zaten B T C'den başka başka bir pariteye bakmanın şu anda hiçbir anlamı yok. Bilginiz olsun. Ben size burada işte param hazır. Ben hazırda bekletiyorum. Nereden alayım? Nasıl yapayım? Diye sorduğunuz sorunun cevabını vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar Bitcoin burada yataya bağladığını gördüğünüzde bakın burada bir tane neyimiz var bizim? Mavi bir çizgimiz var değil mi? Mavi bir çizgimiz var. Bu mavi çizgimiz bizim evveliyattan gelen, günlükte bakıldığı zaman evveliyattan gelen bir destek noktasıdır. Şimdi destek direnç olayını zaten biliyorsunuz. Mumun üst kısmında kalan yerler direnç, alt kısmında kalan yerler ise destek görevini görür. Şimdi bu Bitcoin arkadaşımız desteğine geldi. Yukarı vurdu. Tekrar desteğine, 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 desteğinden aşağı sarktı, toparladı. Desteğine oturdu. Şimdi burada sizin yapmanız gereken şey nedir arkadaşlar? Tamamen örnek veriyorum. Bakın. Herhangi bir coin. Örnek veriyorum tamamen. Burada ne, yap ne yapmanız gerekiyor? Bakın ne demişiz? Yüzde bir ekümüle alanı. Yani ekümüle alanı dediğimiz yer yüzde bir dediğimiz olay şudur arkadaşlar. Bakiyenizin yüzde biri ile kesinlikle ve kesinlikle sadece yüzde biri ile açgözlülük yapmaya gerek yok. Buraya bir tane emir atarsınız arkadaşlar. Yani emir atmayı da biliyorsunuz herhalde. Şu anda mesela örnek veriyorum. Bu arkadaşın fiyatı ne? seksen iki nokta yirmi bir doğru mu? Doğru. Peki siz dediniz ki seksen bir nokta seksen üçe düştüğü zaman yani buradan al dediniz, işaretlediniz. Yüzde bir. Sallıyorum rakamı. Ee, bin lirada yüz lira mesela. Tamam mı? bin lirada yüz lira. Peki buradan sonrası düştü. Altına bunun ekümüle yaptığınız için stop koymadınız abicim. Stop koymamanız lazım. Bakın ekümüle yaptığınız için. Hemen buraya yetmiş üçe Solana'da mesela yüzde bir bir tane daha ekümüle koyarsınız. Emiri atarsınız, yaslanırsınız arkanıza, bakarsınız keyfinize.
Peki hocam ben bu destek direnç olayını bilmiyorum. Sizi de takip etmiyorum. Ben telefondan alışveriş yapıyorum. O zaman ne yapacaksın? Solana'nın fiyatı şu anda ne kadar? seksen iki otuz dört. Doğru mu? Doğru. Arkadaşım on düş yetmiş ikiye düşer. Doğru mu? yetmiş ikiye bak kafadan onar onar indik. yetmiş ikiye yüzde bir alım emri attınız. altmış üçe yüzde bir alım emri attınız. elli küsüre yüzde iki alım emri attınız. Peki bu arkadaş emirleri attı. Kafamız rahat şimdi. Diyoruz ki ya düşerse düşsün abicim, ne yapayım yani. Gelir belki de sizin buradaki yüzde bir attığınız oranı alır, yukarıya doğru vurur. Belki de yüzde birinizi alır, aşağıya düşer, yüzde ikinizi alır, aşağıya düşer, yüzde üçünüzü alır. Bakın şuradan şuraya güm diye düştü. Bundan sonrası zaten ne olur? Yukarı doğru çıktığı zaman ekümüle ettiğiniz alanlar teker teker size kar yazmaya başlar. Şimdi elinizde nakit tutup ben manuel olarak düşüşlerde almaya çalışacağım derseniz hata edersiniz. Çünkü bu arkadaşı manuel olarak yakalamak bir tık daha böyle zordur ve risklidir arkadaşlar. Ekümülenin anlamı budur. Bakın açık ve net bir dilde anlatmaya çalıştım. Eğer önünüzde grafik destek direnç yoksa herhangi bir coin'in onar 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 aşağıya emirlerinizi düze, dizersiniz. on eksiltirsiniz. seksen ise yetmişe, yetmiş ise altmışa, altmış ise elliye. Emirlerinizi dizer, yemlerinizi buraya atar, kurt gibi beklersiniz abi. Bu kadar basittir, tamam mı? Ya şimdi benim elimde bir nakit var. Ya arkadaş iyi de Bitcoin ne olacak? Nereye gidecek? Bilmiyorsun. Doğru mu? Doğru. Hadi benim önümde grafik var ve Telegram grubunda da bunu paylaşıyorum. Diyorum ki arkadaşlar bakın. Günlük kapanışını kırk bin üzerini yapması gerekiyor. Yani kırk bin altı yüz üzerine günlük gece saat üçte kapanışını yapması gerekiyor. Yaptı mı? Hayır. Eğer düşerse otuz yedi bin iki yüz civarında bakın şu alanda destekten aşağıya sarkıp bu sefer ne yapması gerekiyor? Burada kapanış yapması gerekiyor. Ya burada ya burada. Şimdi bu arkadaş nerede? Abi burada manyak gibi bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı destek direncinin arasında kilitlendi kaldı.
Burada ne yapılır? Ne yapılır abi burada? Burada hiçbir şekilde işlem yapılmaz. Hiçbir şekilde işlem yapılmaz. Açık ve net söyleyeyim bakın. Rakamlarda söyledim. Kağıt kalem mi alıyorsunuz? Yazıyor musunuz? Kafanıza mı not alıyorsunuz? Ne yaparsanız sıkıntı yok. Aynen çembere aldık kriptoyu diyoruz. Boşa demiyoruz. Çembere aldık abicim. Şimdi diyoruz ki peki biz buradan alttan emiri attık. Herhangi bir coin'e veya Bitcoin'in kendisine. E iyi de hoca bu düşmedi. Benim emrimi almadı. Veyahut düştü. Tam benim emrimi alacakken döndü. Ha, o zaman diyoruz ki şu arayı pas geçeceksin arkadaş. O zaman ne yapacaksın? Çayını kahveni alıp böyle izleyeceksin. Diyeceksin ki kırk binin üzerine çıkıp burada kapanış yaparsan arkadaşım, o zaman ben burada da otururum masaya. Yani sadece düşerken değil, gerektiği zaman üst katlardan da, üst katmanlardan da almasını biliriz. Yeter ki bize sadece şunu versin. Kapanış versin. Ben buraya geldim, kapanışımı yaptım. yüzde elli elli risk al- alabilip buradan masaya yüzde bir oturabilirsin der. Tamam mı? Bu kadar basittir. İşte adam bak ne diyor. Neyine baksın? Hepsi B T C'ye bağlı. Aynen öyle arkadaşlar. Yani şurada ben gidip de Shiba'ya baksam ne olur? Bak çok ciddi söylüyorum. Shiba'ya şöyle açtım. Ne söyleyebilirim? Ne anlatabilirim? Arkadaş ben buraya bir tane açık ve net söylüyorum. Bak bir tane böyle boru gibi bir şey çizmişim değil mi? Bu bir formasyondur. Bu bir indikatördür. Formasyondur yani. Peki bu çizgiyi böyle kafama göre de çekemem. Belirli bir yeri vardır. Çektik mi? Çektik. Hayda ulan ne hikmetse bak ne hikmetse. Bu coin geliyor. Bam bam zınk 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 top gibi burada sekiyor. Düşmem Allah düşmem. Şuradan aşağı salsana. Yok. Buradan vurup tepki alsana. E yok. İyi de arkadaş. O zaman bu formasyon net bir şekilde bak nokta atışı çalışmış. Burada ne yapmış?
Uyuyorum ben hocam. Yataya bağladım ben hocam. Ben burada altıma kendime destek yaptım. Bak bu destek de nereden geldi? Hayret bir şey. Bak şimdi desteğe bak güzel arkadaşım bak. Desteğe bak. Kafama göre çektim. Zınk. Nereye geldi? Zınk. Gördün mü? Nereye geldi? Zınk zınk. Nokta atışı geldi zaten. Yani Shiba der ki ya arkadaş sen zaten tepeden almışsın. Değil mi? Burada şimdi sorsan ne olur? Bu arkadaş delist olmayacak. Sıfırlanmayacak. Bilgin olsun. Yani onu öğrenmek istiyorsan sıfırlanmayacak. Peki ben sana desem ki bak Allah hakkı için ben sana desem ki Shiba buradan desteğinden vurup iki bin beş yüz doksan dokuz yani iki bin altı yüze vuracak desem ne yaparsın? Ne yaparsın bana onu söyle. Satış mı yapacaksın? Yok. Gene beklemeye devam edeceğim. Desem ki bu arkadaş gelip desteğinden tutunur böyle.